Merhaba arkadaşlar. Trailer'ını da yaptığımız serinin başına gelmiş bulunmaktayız. Bu seri çok kısa sürecek.
Hardcore oynuyoruz geri zekalı.
Çünkü arkadaşımı öldüreceğim. <laughs> Hadi başlayalım. Egemen vurma, hardcore oynuyoruz gerizekalı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ekolas.
<laughs>
Channel'a yeni katıldım. Channel kurma isteğimiz falan vardı ama neyse. Biz de pek yapamadık. Gökhanlarla birleştik.
Tı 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 tı. Bu arada artık Gökhanlar değil arkadaşlar. Artık sadece Gökhan var. Çünkü amına kodumun amına kodum değil de işte bu Alpcan, Mert falan bilmem yani tartıştık, ondan sonra bu arkadaşlar gitti. Dı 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 dın.
Niye ağaç kırarken mor ışık çıkıyor?
Bende çıkmıyor lan.
Benim ağacımı kırma pislik.
Bir dakika, sen şey yaptın mı ki? Ee, gir abi şimdi Options'tan Shaders'a gel.
Evet.
Internal işaretli değil mi sen de onda?
Evet.
Tamam o zaman olmaması lazım pezevenk. Ya da New Block Breaking It Through yaptın mı? Şunu bir şey yapalım ya.
New block breaking false yapmışım. True yaptım.
True yap bak, çok güzel kırılıyor. Beyaz beyaz kırılıyor böyle boşalırmış gibi. Gel.
Oo.
Şimdi
Ağacın arasından ışık. Abi bu ağaçlar ne yapıyor böyle?
işte domalıyor gibi.
Rüz- rüzgarlanma efektini öpmüşler.
Abi grafikler falan
Hatta
hatta sikmişler diyecektin galiba orada.
<laughs> sen devam et.
<laughs>
Dım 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 garip.
Meee diye ağlamayın. A Lan kuzu, ebeni alırım ha. Aa kuzu öldür lan.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Ben beni götürüyorum Gökhan.
Kuzu ebeni sikeceğim, gel şuraya.
Ben, <laughs> ben hallediyorum o işi.
Tamam sen kızları sikersin.
Ah. Ah, bir tanesini sıkıştırdım köşeye.
Harikasın.
Ah.
Ah yes. Bak domuzlar.
Kaç buldum var?
Domuz ebeni alırım ha, kes. Ya domuz. Ana. Domuz keser misin? Domuz! Ananı bile alırım. Kes. Ağzına sıçayım domuz ya. Kes be. İki dakika kes. Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim ya. Oğlum iki dakika kes lan. Ulan kes lan. Bak domuz vallahi saldırırım sana burada ha. İnsanların içinde. Oğlum Minecraft'ın birinci kuralını çiğneyerek altıma kazıyorum.
Rencide olursun.
Fantezi olsun diye. Hala kazıyorum. Hala kazıyorum. Ama kimse bana kızmıyor. Neden?
Domuz eliminated. Dım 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 dım. Gökhan sen nereye gittin bu arada? Kaybolduk.
İşte aşağı kazdım kanka. Böyle göt gibi aşağı kazdım. Oradaki deliği görmüyor musun salak? Crafting table'ın yakınlarında bir delik olması lazım.
Atlayayım mı <laughs> aşağıya?
<laughs> Hayır atlama.
Gökhan.
Sanki atla deseydim atlayacaktı efendim.
Al.
Ne? Bir şey mi attın aşağı, ne yaptın? Oha et attı. <laughs> Tamam.
Domuza ne oluyor lan?
Kanka o domuz bir bakire.
Artık değil. Dım. Tı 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 dım.
Lan amına... Ha.
Dım. Dım. Gökhan sende kaç wool var?
İstemediğin kadar.
Kaç tane var?
İstemediğin kadar. Kaç tane var biliyor musun? Egehan ne yapıyorsun abi?
Ayağım kara girmiş bir dakika. Çok kısa boy gözüküyoruz.
<laughs>
Çok kısa boy gözüküyoruz lan.
Ya salak bir... Sadece bir kare boyunda ayağın kara giriyor. Çok mu kısa gözüküyorsun o zaman?
Biliyorum. Evet ama çok kısa gözüküyoruz. Kısa hissediyorum kendimi.
Egehan.
Ha, ağaç yanıyor.
Ya nereye yanıyor salak?
Ne?
Nereye yanıyor? Yalan söylüyorsun şu an.
Gökhan şuraya bakar mısın?
Ya Egehan hadi ya. Üf.
Gökhan ağaç yanıyor.
Hani amına kodum nerede? O siktir ağaç yanıyor. <laughs> Geçer.
Crafting table'ları alıp kaçalım.
Hayır salak. Ben yangının ortasına ev yapma fantezisi var bende, yapacağım şimdi.
Oraya kaçalım zaten. Ben onu demek <laughs> istedim.
<laughs> Tamam o zaman. Hadi kanka ağaçları indir. Koyu odundan ev yapmak istiyorum. Biliyorsun koyu odun fantezim var yani.
Bir dakika.
Koyu odun fantezisi ne demek? Güzel soru. Koyu odun fantezisi arkadaşlar, koyu odunlardan hoşlanmak demek. Anlatabiliyor muyum? İnek var lan şu an tam karşımda. İnek gördüm.
Dım.
Ha bir de arkadaşlar, e, biraz F P S düşmesi oluyor bu şey açtığım zaman. E, ama yine de oynanabiliyor.
Şeydir.
Şey, sizce sadece Water Shader'la mı oynayalım yoksa bu bununla mı oynayalım yani?
Şeydir.
Benim için fark etmez. Önemli olan sizin için nasıl oldu. Amına ki. Bak güneş nasıl yansıyor. Vay pezevenk, ne yapıyorsun lan? Lan gözüme yansıyor pezevenk, yansıma lan.
Gökhan bence domuz eti yemeyelim. Creeper!
Ana.
Aa, akşam oluyormuş lan, niye söylemedin?
Ne akşam amına koyayım, güneş hala salak, orası gölgelik olduğu için öyledir.
Bilmiyorum. Havaya bakmadım kaçarken.
Oğlum akşam olmadı, onu biliyorum yani.
Tamam. Güneş götümü ısıtırdı. Cım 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 cım. Ben güneşleniyorum.
Şöyle.
Evi buraya mı yapıyoruz?
Sana mı soracağım lan nereye yapacağımı? Sana mı soracağım lan? Camış. Şimdi git. Az siktir, gece oldu. Dı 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 dı.
Adam, adam deri kask yapmış, bana artistik yapıyor ya.
<laughs>
<laughs> Abi.
İçimde kalırdı yoksa ama.
Oğlum ben Diamond'dan kürek ve huo yapacağım zaten sen. Ne diyorsun sen ya?
Diamond bulalım, ilk işimiz hoya yapmak.
Aynen öyle yapacağım cidden.
Etleri pişiriyorum. on tane inek etimiz var.
Hileyle almışsın.
Şuradaki ineklerin hepsini öldürdüm.
Kes yalancı. Hileyle almış. Hileyle almış arkadaşlar, mahkemeye vermek istiyorum.
Gökhan.
<laughs>
Gökhan sen bana hardcore serisi çekerken op verecek adam mısın?
Hayır.
O zaman sorun yok.
Peki sen benden izin isteyecek adam mısın?
<laughs> Hayır.
Ee? <laughs>
Evden dışarı düştüm. Hayır.
Evden dışarı düştüm. Siktir. Adam düştü beyler evden. Evde çok lag vardı. <laughs> Espri yaptım. <laughs> Aa, çok komik.
Taşlayın. Hmm.
Ben evi yapayım, sen öyle göt gibi baktın bana.
Aynen çok eğlenceli oluyor. Bak sen de denemelisin.
Deneriz.
Hmm.
Ay ananın.
Neyse tamam. <laughs> Şuradaki taşa çok tav oldum.
O taş benim babamın mezarı. Üstüne, yani üstüne işeyebilirsin.
Babam mı öldü sana?
<laughs> Ölmedi tabii ki manyak. Minecraft'taki babam öldü.
Yoksa sen gayrimeşru bir çocuk musun?
Üzerine gergedan işedi.
<laughs>
<laughs> Öyle olunca da haliyle nefessiz kalıp öldü.
Yoksa sen gel, ga, gel, unuttum lan ne diyeceğimi. <laughs> Gayrimeşru bir çocuk musun Gökhan?
Diyecektin galiba. Hayatım, bunu öğrenmen biraz sakıncalı oldu ama evet öyleyim. Tam iki yıldır niggalarla yaşadım.
Yeah, failure.
Niga hayatı bana çok koydu. Niga bir sevgilim oldu. Hasiktir, yere düştüm.
<laughs>
Ve nigaların penisinin çok uzun olduğunu anladım.
Dım, dı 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 dı.
<laughs> Bu kadar ırkçılık yeter. Senin lanet olası. O siktir. Ananı bacını sikeyim. Ne oluyor? O siktir, ölüyorum lan.
Çaktırma sana vurdum.
Aaaa! Sen kime vuruyorsun?
Al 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 al. Et attım lan pişmiş.
Nerede yarram? Nereye attın yalancı?
Aldım.
Almadım gerizekalı. Almışım göt. Niye küfür ediyorsun Egehan?
Bana bir taş atar mısın?
Bana bir Ah.
Ya bir dakika. <laughs>
Bana bir taş atanın
Yeee, taşım oldu.
işte yazık. Çocuğun taşağı yokmuş şu ana kadar.
<laughs> Ya salak.
Biz bağışlayınca artık taşağı var. Seviniyor tabii insan yani. Onu kendinizin yerine koymak ister misiniz? Hayır lan, kendinizi onun yerine koymak ister misiniz? Niye onu kendinizin yerine koyuyorsunuz oğlum, manyak mısınız siz ya?
Dur, yangın hala devam ediyor mu diye. Aa, ben de bakmayacağım. Ben bir şey demedim.
Yangın nerede?
Creeper! Creeper! Creeper geliyor. Evin içine Creeper geliyor.
Oğlum yangın hala devam ediyor Egehan.
Creeper geliyor evin içine Gökhan.
Yangın hala devam ediyor.
Gökhan, Creeper patlarsa seni öperim.
Oğlum yangın hala devam ediyor lan.
Creeper orada, Creeper orada.
Creeper öpsün.
Dım, dı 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 dı. Creeper gelirse inadına öleceğim lan evin içinde. Ha siktir.
Egehan döverim seni. Patlama, patlatma.
Neden somon lan?
Ağzına sıçayım Egehan senin.
<laughs>
Egehan seni ebene osurayım abi. Ebene nasıl osuracağım lan? Oğlum <laughs> topla şunları ya. Sikeceğim abi.
Zombi.
O kadar uğraştım.
Gayet güzel oldu bence.
Bu evi yapmak ne kadar zaman aldı biliyor musun? beş dakika.
Bir şeyler yaksak ya.
Fantezi mi var Egen senin?
Ya çok karanlık oldu.
Az siktir, şey bitti. dört bitti aşkım.
O zaman beş koy. Mört, mört.
Az siktir.
<laughs> Daha demin bir şey demedim. <laughs>
Tamam bitti. Evi yapmış olduk.
Has. Dörtü Creeper sandım.
Oha!
<laughs>
Oğlum sen açmışsın yani.
Çıktım sola baktım dört vardı, Creeper sandım, garip şeyler oldu.
Açtım bacaklarımı falan diyeceğim sandım ya. Oğlum bende şey vardı ya.
Abi gözlerim full beyaz gibi gözüküyor mu karanlıkta?
Gözükmesi mi lazım?
Bakar mısın bir? Hayır.
Hayır, mavi gözlerin.
Uzaktan bak bir de.
Hala mavi.
Şimdi bak.
Hala mavi.
<laughs> Bakmıyorsun ki salak.
Bakıyorum gerizekalı.
Ayı saldırısına uğrayacağız.
Huhu!
Göt gibi niye buraya koyuyorsun amına kodum Egehan'a? Heh.
Evin
Yeah! Apache evi completed.
evin dekorasyonu çok güzel.
Tabi oğlum. Bunları Antarktika'dan getirdim, kırma. Özellikle buraya koydum.
Ayı kürkü falan koyalım salona.
<laughs> Tabi oğlum. Sen ne sandın? Poposunu öptüm.
Hiçbir şey efendim.
<laughs> Madene iniyor muyuz genç?
<laughs> Hayır genç.
Neyse o zaman ya. Sabah olunca bu bölümü bitiriyorum. Hem ardından ikinci bölüme geçelim bence. Yoksa seni burada
Kartopları neden içinden geçiyor?
işte o, o kartopların özel... Bir tanesi bana geldi lan, ne diyorsun? Has siktir. Has siktir. Siktir git orospu çocuğu. Aa giremiyorum al. Oğlum buradan girebilmesi lazım bunu. Aman bacını siktim orospu çocuğu. Aman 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 aman. Örümcek abi. Kanka bak bir şey yapmadık sana. Özellikle Egehan'a diyorum örümceklere bir şey yapmayalım diye. Öldü geri zekalı. Siktir git.
Ya ben kartopu atacaktım.
Ege al yemek kanka. Ne?
Sen beni salak mı sandın <laughs> geri zekalı?
<laughs> Al onu. Gerizekalı adama yemek atıyoruz almıyor ya. Egehan alsana.
Gökhan. Bu oyunu senden uzun süredir oynuyorum bak, artistik yapma. Fuck you.
Hareketini Allah'ına olursun lan. <laughs> Kanka gel maden yapalım.
Açlığın kaç, açlığın kaç?
Full.
Full aç mısın yoksa full tok musun?
Full tokum.
Tamam.
Vuracak, vuracak mısın yoksa ne yapacaksın?
Dı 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 dım.
Bu arada arkadaşlar Ege'nin erkekçi olduğunu biliyorsunuzdur zaten, bunu söylememe gerek yok.
Gökhan siktir git abi. Ben sen miyim lan gay?
Ya ılık. <laughs>
O Ozan bir kere.
Ah, her yeri de torçlayalım ya. Bu ne abicim? İkinci bölümü de Water Shader'la çekelim bakalım. Onu nasıl sevecekler.
What the shit? What the fuck is going on? Creeper.
Abicim küfür etmeyin ya. Lütfen. Creeper sen de siktir git ya. Allah Allah. Gel lan amına kodum pezevengi.
Deri kaskın pazardan Allah korusun nazar. Neyse tamam devam et.
Öldürdüm lan. Ha ha. Barut düşmedi. İlk bölüm. İlk bölüm burada bitiyor amına koyayım.